Zombie Apocalypse.
Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bütün bildirimleri açmayı ve bu videoya like atıp beni desteklemeyi unutmayın. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte League of Legends'ta kapalı seçimde kata oynayacağız arkadaşlar. Bu kata öğretim videosu arkadaşlar. Genellikle çünkü hani kataya çok kolay diyenler oluyor, çok zor diyenler oluyor. Bugün size bunun kolay veya zor olduğunu göstereceğim ve bütün kombolarını göstereceğim. Q açarak başlıyoruz ve rün olarak şuradan elektrik ver, ani darbe, göz yuvarı koleksiyonu, infazcı avcı giriyoruz. Kemik zırh ve gözü kara giriyoruz arkadaşlar. Yani hakimiyet ve azim. Lan item almayı unuttuk. Karşımızda Yasuo var. Yasuo bizim counter'ımız aslında. Counter'ımıza karşı o yüzden uzun kılıç ve ya da boş ver. Şunu alayım, tamam. Evet arkadaşlar, ilk olarak Q'muzdan bahsedeyim. Q'yu herhangi bir attığınız hedefe sekerek yere düşüyor ve onlara aynı zamanda hasar veriyor. En fazla 3 kere sekebiliyor ve yere düştüğünde onu gidip yanına giderseniz almış oluyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Bekleyin. Şurada göstereceğim şimdi. Şöyle Yasuo'ya atayım, bakın. Attım, hop iki tanesinden daha sekiyor. Gördüğünüz gibi yere düşüyor. Ve bunu gidip aldığınızda alamadım. Bekleyin, alacağım şimdi. Şunun Q'sunu yemezsek. Hop Dodger. Şöyle yine alamadım. Bir dakika ya. Şöyle açayım bakın. Hop böyle aldığınızda böyle bıçak Mevlana'ya dönüyorsunuz. W'miz ikinci olarak E açıyoruz. E'mizden bahsedeyim. E herhangi bir hedefe atılmanızı sağlıyor ve eğer baltanın üstüne atırırsanız E'niz yeniden geliyor. Kardeşim bir durur musun? W'niz de az önce Q gibi sadece sekmiyor. W'yu attığınız yere düşüyor direkt. Şöyle. R'sinden bahsedeyim. R de Mevlana gibi dönüyor ve o sizin aynı zamanda bıçak fırlatmanızı sağlıyor. Maksimum 2 hedefti galiba. Hatırlamıyorum, şu anda burada yazmıyor. Galiba maksimum 2 hedefe atılabiliyor. 2 hedefe bıçak atıyor. Hop dodge'ladım. Bu kadar yani. Şimdi oynayalım bakalım.
Kombonuza da şey yapmanız gerekiyor. Her W veya Q'nun üstüne geldiğinizde E'niz yenilendiği için Q'yu atıyorsunuz. Sonra E atıyorsunuz. Sonra W atıyorsunuz. Sonra W alıp bir daha adama E atıyorsunuz. Bakın böyle. Gördüğünüz gibi böyle. Abi adam counter yani, ben ne yapabilirim bu adama karşı? Counter'ı Yasuo'ya karşı bir şey yapamazsınız. Direkt FF verin geçin derim ben. Jungle'ınızdan gank bekleyin. Öne geçmeye çalışın. 1v1'de asla Yasuo'yu yenemezsiniz. O yüzden sakin sakin oynayıp farmlarınızı kaçırmayın. Elinizden geldiğince roam atmaya çalışın mid olduğunuz için. Zaten Karamühür başladığınız için bu sizi öne geçirecektir. Dodger. Jungle'ımızdan gank bekleyeceğiz dediğim gibi. Minyon kaçırmamaya dikkat edin. Aa, bakın vurdu bana. Affeder miyim ben şimdi onu? Affettim. Aa, atamadım. Abi jungle ne yapıyorsun orada? Bu arada kapalı seçim girdim arkadaşlar. Çünkü zaten sadece anlatım olacak. Lig olarak bronzum. Ay bronz ne ya? Gümüş oldum ben. Esnek oynayarak gümüş oldum. Onun videosunu çekmeyi düşünüyordum ama çekmek istemedim sonra. Oyun bitince size gösteririm zaten ne olduğumu. Bir tane arkadaşım var. Onunla birlikte de tek çift kasıyoruz. Onda da bronz 2 56 LP'yim şu an ve onda da gümüş olacağım. Biz bu sezonu arkadaşla birlikte gold olmayı düşünüyoruz. Ve gümüş her türlü olacak. O hani tek çiftten bahsediyorum. Gümüş her türlü olacağız. O kesin de gold olabilecek miyiz? Asıl soru orada. Abi jungle. Bir de dikkat etmeniz gereken şey Yasuo'nun W'sünü harcatıp onun ultisini yememeniz. Yani onun ultisi atmasını engelleyip onun W'sünü bitirirseniz kazanabilirsiniz. Başka bir yapabileceğiniz bir şey yok zaten. Gank bekliyoruz. Elinizden geldiğince darlamaya çalışın.
Adam bize pushluyor zaten. Kabi gelmedin ya. Kha'Zix'e bak sen.
Katliam başlasın artık.
Hop şöyle bir anda gir bir anda çık. Hop. Ama canımız yavaş doluyor ya. Bir tabancan yenilemesi alabiliriz. Of. Bir de arkadaşlar yani Kata bence çok zor bir çar. Ben de eskiden bilmiyordum ve bilmediğim zamanlarda çok zor geliyordu. Ve aslında zor çar ama eğer oynayıp hani ezberlerseniz kolay çar. İlk zamanlarınızsa zor çardır. K gelecek bize şimdi, onu bekliyorum. Yani zorluk seviyesi 3 üzerinden 2 arkadaşlar.
Ne o? Yoksa korktun mu?
Abi gelsen mi artık? Garen jungle mı?
Altına.
E atıyor. E attık, çok güzel. Kaçın. Tamam. Kha'Zix aldım onu. Sıçra ER yapabiliriz. Bekleyin bakayım. Nerede o? Orada değil mi? Abi Q atamadım. Hayır. Ben bot side'a roam atacağım arkadaşlar. Şu an zaten mid lane bizim tarafımızda. Yasuo tutmaya gitmesi lazım orasını. O yüzden tam gank zamanı. Onu alabilirsek güzel olur. Kara mührünüzü 10 yapın, ölmeyin. Ben geliyorum, onu bana salarsanız. Kardeşim onu korkutmayın ama ya. Abi korkutma Morgana, ne yapıyorsun ya? Ha. Hop şöyle.
Bunu sevdim.
Kara mühür için sıçra attım değerdim. Garen salmış mı lan ejderi? Allah. Gücü yetmedi herhalde, salmış. Ne oldu kardeşim ya?
Oyunun kurallarını boş ver.
Şöyle. Tamam, çok güzel. Well play. İkinci olarak E fulluyoruz. Yasuo'yu aslında yenmek zordur ama ben her karakterle iyi oynayabildiğim gibi bununla da iyi oynuyorum.
Dans edelim. Sadece aptallar tereddüt eder.
Çok güzel bir hareketle alıyoruz. Hadi. Tamam. Bu arada arkadaşlar pasifiniz eğer adam öldürürseniz hem ultinizin süresi düşüyor hem W, Q, E'niz yenileniyor. Jungle Diff diyor. Yani Yasuo'nun karşısında böyle oynamanız gerekiyor. Dikkat etmeniz lazım. Ben şu an karamühür biriktiriyorum. Bu da beni bayağı bir öne geçecek yani. Benim gibi oynamanız gerekiyor. Yani benim gibi dediğim hani kata ile çok oynayış tarzınız yok. Anlatabildim mi? Hani çok seçeneğiniz yok oynayış tarzı hakkında. Sadece şey olabilir. Counter'ınız olmadığında Q, E yapıp yani kombonuzu yapıp gir çık yapabilirsiniz ya da devam ederek adamı öldürebilirsiniz. Ben Yasuo'ya karşı dikkat etmeye çalışıyorum çünkü Yasuo buraya gelecek. Şöyle bekleyelim Yasuo'yu. Hop. Hop. Dodger. Lan. Hayır ya. Dodge'ladı.
Katliam var.
Lanet olsun. Neyse. O W'yu atmasa ölmüştü bu arada. Şimdi dikkat etmemiz gerekiyor. Sıçrattı ve öldük mecbur. Yani yazın bir sürü video çekeceğim elimden geldiğince. Şimdi. Hop. Şöyle ani bir giriş yaptık. Dodge dodge dodge. Bir de arkadaşlar Yasuo'nun hortumunu E'nizle dodge'lamaya çalışın elinizden geldiğince. W attı peki. Hayır ya. Ölebiliriz, ölmedik, tamam. Sıçra atmaz herhalde. 1 ve 1'de Yasuo'yu kesmeniz zor. O yüzden elinizden geldiğince jungle çağırın. Bir de ben Karamür kaybettim ya. Garen ölüp o yüzden. Hop, çok güzel.
Tamam, çok sorun yok. Bir anda Yasuo'ya girebiliriz bu arada, tamam. Şurada bekleyelim, bir anda fake atarız. Ama pasifi var. Pasifini yiyelim. Peki. Şöyle o zaman şimdi yeriz pasifini kardeşim. Hop, mükemmel bir hareket. Hop hop misali arkadaşlar. Hop. Böyle alabilirsiniz. Sıçra atmam gerekti ama çok sorun değil bence. 2 yük aldık yine. İşte Yasuo'ya karşı böyle gir çık gir çık yaparak oynamalısınız. Yasuo'nun E'sinden dolayı çok öne gitmemeye çalışın. Çok öne giderseniz ölürsünüz. Kaçarken bile ölürsünüz. Zaten E'nizi kuleye atamadığınız için bence garanti ölürsünüz yani. Oh, Yasuo'nun ultisini dodge'lamak için E'nizi kullanabilirsiniz. Ya minyonlara ya da attığınız bıçağa. Mesela ben kaç saattir öyle yapıyorum gördüğünüz gibi. Şöyle. Katayı çok oynamıyorum arkadaşlar. Yani mesela arada sırada oynuyorum gerektiğinde. Ve yine Garen. W atıp kaçabiliriz. Tamam. Kaçtık. Tamam da. Rakip Yasuo oyuncusu Katarina'yı biliyorsa zaten genellikle ultinize W atmaya çalışacaktır. O sizin ultinize W atmamasını sağlayın. Yani o W'sünü atmadan siz ultinizi atmayın, savaşın ve onun hortumunu E'nizle engelleyin. Yani onun da ulti atmamasını sağlayın. O zaten elinde sonunda W'yu atar. Siz de o ara biraz geri çekilip zaten W'nun süresi biraz 20 saniye falan. O sıra bir geri çekilip bir sonraki komboda onu öldürürsünüz. O neydi? Tamam. Hop. Tamam. Tamam. Bir anda aslında Kayn tanklar. Aha. Ya kardeşim o kadar ulti attım. Niye çalıyorsun ya? Neyse, asist aldık en azından. Bu arada aslında bir anda Teemo'ya girebiliriz. Tamam. Garen'e Teemo'ya girmemiz lazım.
Bir anda girmemiz yok mu? Bir anda. Hop. Tamam, çok güzel kaçtık. Bir anda girdik. Ultimiz var, korkmayalım. Tamam, çok güzel oynadık orayı. Bir anda girişik. Zaten Kata'yla yapmanız gereken şeyler bu arkadaşlar. Ama eğer adam hemen ölmeyecekse sakın girmeyin. Zaten öldürünce E'niz yenileniyor kendiliğinden. O yüzden hemen kaçabilirsiniz. Hop. Çok güzel baitledim. Tamam. Hayır. Tamam, çok güzel. Böyle oynamanız gerekiyor. Zaten suikastçı olduğunuz için genellikle TF'lerde çok işe yarıyorsunuz. Ve suikastçiliğinizi kullanmaya bakın derim ben. İkinci item olarak bence mutlak değil de gece tırpanı bence gayet iyi bir item olur. Zaten fazladan yetenek gücü verdiği için hareket hızı da sağlıyor size, bu bayağı işe yarayacak. Kapalı seçim girdiğim için zaten yenmek ya da kaybetmek çok umurumda değil. Ben sadece size bu karakteri anlatmaya çalıştım elimden geldiğince. Bu arada arkadaşlar sizin için bu kadar video çekmeye çalışıyorum. Yani size bu emeğe saygı olarak bir like atmayı unutmayın ne olur. Kulenin canı low. Tamam, çok güzel. Aa. Tamam. Lux'a girmemiz gerekiyor. Base atmasan çok güzel olur. Base attı peki. Yardıma ihtiyacım var abi benim. Tamam, ne güzel yalnızken seni burada bir eriteyim diyecektim. Zonyam yok. Bari onu öldüreyim, tamam. Öldürdüm en azından. Aslında bir anda o ikisine girersek. Hayır. Ya abi son anda bitti Q ya. Öf. Tamam, Q'muzu hazırladık. Yardım lazım ama oraya girmek için. Garen var çünkü abi, Garen yani, anladınız mı? Bir adaleti verecek kafamıza. Var orada. Ya sen nereye kardeşim? Ah be, o değilse. Tamam, nice. Geliyorum oraya. Salmış herhalde. Peki, aha. Çok güzel bir kill aldık.
Tamam, asist de verdik. Gir kankam ona. Tamam, sal. Aa, kule yok, tamam. Lan Yasuo bizden değil miymiş? Ben Yasuo'yu bizden sanıyorum, oradan geliyor ya. Abi yardım lazım. 10 saniyeye ultimiz geliyor.
Başkasına
Abi ultiye bassa var ya. Biz orayı nasıl yeneceğiz ya? Benim çok iyi oynamam lazım burayı almamız için. Ama ben nasıl çok iyi oynayayım? Canım çok az. Mecbur çıkacağız diyeceğim de hadi sizin için bir iyi oynamaya çalışayım. Nice. 3 tane bıçak mı bıraktım lan ben oraya? Gold'a ihtiyacımız var biraz. Minyonu da aksattık.
Çünkü yapabilirim.
Aslında çok aksatmamışız ya.
Geçimi olamaz.
Make the bank bam bam. Bank the make the bam bam. Best the best the gam bam. Amına kodumun çocuğu. Wait the mess the bam bam. Guess the get the bam bam. Mess the get yeah let's the band to get it. Ölmedik. Hayır, bir dakika, ben Yasuo'yu değil. Doğru doğru. Yasuo 7. seviye arkadaşlar. Ya kardeşim, sen bu özgüven nereden geliyor oraya? Çok güzel oynadı.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Kill bekleyeceğiz. O öldü, Allah emanet. Bırak lan arkadaşımı. Puh. Bak bana bak. Bırak lan. Demek ki bırakmazsın he. Abimi çağırıyorum lan, bekle sen. Abi bu arkadaşıma vurdu. Döv bunu. Et to puan puan. Kaç IQ o hasar ne?
Oyunun kurallarını boz.
Totem var. Abi o Teemo'nun hasarı ne? Bir de Liandra çekmiş ya. Abi dalga mı geçiyorsun? Abi çalmaya çalıştım da. Slow'u yedi. Tamam, bu kadar basit. Bitti. Anne bitti. <laughs> Ve to puan puan. West bent kante yeah Lester bent bam bam. Size Yasuo'ya ne yapacağınız hakkında bilgiler verdim arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Yani daha ne yapabilirim ki? For you guys yani.
Seçimimi yaptım.
Hop, bu kadar basit. Hadi bakalım lan. Abi Zhonya'm var, girsem mi? Zhonya'nın gücü adına emrediyorum sana. Baba. Tamam. Adamlar full bana oynuyor arkadaş ya.
Neyse arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Yani ben videonun çok fazla uzamasını istemiyorum. Çünkü boşuna zamanınızı yemek istemiyorum. Neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Dediğim gibi eğer takımımıza takılmak istiyorsanız yorumlardan yazmayı unutmayın. Kanala abone olun. Bütün bildirimleri açın ve bu videoyu like atın arkadaşlar. Bir şey istersen söyle ve izle. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.